Nefes verirken yere bastırarak sırtı dikleştirdik. Karşıya bakarken gözleri kapatın. Duruştayız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ardha Vakrasana duruşunu birlikte yapacağız. İndu çakrayı aktive eden çok güzel, sade ve etkili bir duruş olacak. Ayak bileklerini güzelce esnetebileceksiniz. Vajrasana'da otururken size şöyle yan döneyim. Şunu yapalım. Sırtınızı dikleştirdiniz. Nefes alırken sağ adımı öne atacağım. Nefes verirken sol topuğu iki kalçanın arasına yerleştireceğim. Tamam mı? Tam ortada kalsın, üzerine oturdum. Nefes alalım, el parmak uçlarındayım. Elleri hemen şöyle arkada yere koydum. Nefes verirken yere bastırarak sırtı dikleştirdik. Karşıya bakarken gözleri kapatın. Duruştayız. Ve çıkarken nefes al, eller geri, verirken kalça geri. Nefes al, adım geri, verirken topukların üzerindeyiz. Gerginliği atın ve diğer yönden yapalım. Hadi o zaman nefes alırken sol adım öne, verirken topuk iki kalçanın arasında. Nefes alalım. El parmak uçları arkada şöyle yaslandım. Nefes verirken bastırarak sırtı dikleştirin. Karşıya bakın, gözleri kapatın. Ve çıkalım. Nefes al, eller geri. Verirken topuk geri. Nefes al, sol adım geri. Verirken topukların üzerine oturalım ve gerginliği atalım.